Evet, direksiyon sınavında adaylarımızın en çok zorlandığı park alanındayız. Ee, iki türlü park var sınav alanında. Bir L park, biri de geri paralel park dediğimiz dört duba arasına park etme uygulaması. Şimdi ilk önce bir L park çalışması yapacağız. Şimdi dörtlerimizi yakarak bekliyoruz eğer sınav alanında L park doluysa. Yine aynı şekilde dörtlerle yavaş yavaş ilerleyebiliriz. Birinci deste güvenli bir şekilde giriyoruz. Buradaki yaklaşım çok önemli. Burada çok kaldırıma böyle sıfırlama yaklaşmamak lazım. Biraz pay bırakmak lazım. Solda da görüyorsunuz bir duba var. Manevra yaparken bu dubaya çarpmamak lazım. O yüzden çok dışta da kalmamamız gerekiyor. İstedikleri biraz ilerleyip şu kadar bir mesafe ilerlememiz yeterli. Dörtlerimiz halen yanıyor. Aracımızı ne yapacağız? Geri vites atıyoruz. Geri vites attık. Evet, burada geriye bakmak yok böyle. Aynalardan kontrolümüzü yapacağız. Burada çalışmalardaki yaptığımız gibi bazı açılar var. Onları ayarlamamız gerekiyor. Burada daha çok sağ aynayla işimiz düşecek. Sağ aynaya bakarak geliyoruz. Sağ aynaya bakarak geliyoruz. Tabii burada bizim güzergahımız için bazı tüyolar falan da var. Mesela şuradaki sağdaki direk gibi bazı kendimize göre açılarımızı ayarlayacağımız bazı tüyolar yapabiliriz. Ama genel olarak baktığımızda aracın arkası aynadan baktığımızda kaldırımla bir teğet oluşturduğu zaman araba tam sağ yaptığımızda araba garanti bir şekilde L parkını gerçekleştirmiş oluyor. Geri viteste. Pedal ayarlarımız da çok önemli. Çünkü burada mesela freni bırakıp direkt debriyajı kaldırırsak istop da edebilir. Ya da çok hızlı da gelebilir. Önemli olan burada zaman sınırı yok. Yani illa hemen çabuk yapacaksınız diye bir komisyonun bir telkini falan yok burada. Yavaş yavaş güvenli bir şekilde manevramızı yapmamız lazım. Şimdi açımızı ayarladık. Direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Daha yine emin olmak için aynamızda indirebiliriz. Yayalara da dikkat ediyoruz tabii. Evet, tam sağ yaptık. Freni bıraktım şu anda. Hafif hafif debriyaj çekiyorum. Araba hareket etmeye başlıyor. Hızımı debriyajla ayarlıyorum. Yavaşlamak ve durmak için frene basacağım. Evet. Geliyoruz. Kontrollü bir şekilde. Arabanın köşesi herhangi bir yere çarpmayacak. Gördüğünüz gibi çok yavaş yapıyorum. Yani acele yapıp yani böyle bir an önce bitirmeye çalışmamamız lazım. Evet, burada sol sağ aynaları kontrol ediyorum. Arabam böyle tam karşıya bakana kadar geri geri geleceğim. Şu an durdum. Burada mesela şunu da yapabiliriz adaylar. Sol aynaya baktığımızda arka köşedeki dubaya azıcık geçip de durabilir. Yani ne zaman duracağını düşünürse. Ya da en güzel iki aynaya bakıp çizgilerin arabayla paralel olmasını görmesi lazım. Şu an çizgilerimiz arabaya paralel. Şimdi lastiklerimizi şu şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Onu da bir buçuk tur dediğimiz şöyle bir yarım tur. Sonra da tam tur yaptığımız zaman lastiklerimiz düzeldi. Şimdi geri geri geliyoruz.
Ne zamana kadar geleceğiz? Burada komisyon yeterli diyor ya da aynadan çizgilerimizi takip edip arka çizgiye biraz yaklaştığımızda duruşumuzu yapmamız yeterli. Debriyaj fren ayarımızı yaparak dediğim gibi debriyajda hızımızı, frende de durmak ve yavaşlamak için de freni kullandığımızda işimiz bitiyor. Şu an L park yapıldı ama tabii burada işimiz bitmiyor. Çıkış da çok önemli çünkü çıkarken dubalara, kaldırıma vesaire hiçbir şeye çarpmadan çıkış yapmamız lazım. Çok da geniş alamıyoruz önümüzde duba olduğu için. Birinci vitesi atıyoruz. Yolun düz ya da eğimli olduğuna da dikkat etmemiz lazım. Şu an eğim var mesela. Freni bıraktığımda aracı, araç kayması gerekiyor. Birinci vitesi atıyorum. Rampa kalkış yapar gibi kavramayla yine aynı şekilde yavaş yavaş kontrollü. Sol kaldırımı kontrol ediyorum. Arabamın sürtmemesi için. Biraz burnunu çıkartıyoruz arabanın. Sonra tam sağ yapıyorum. Ondan sonra arabamızı toplayıp L parkımızı bitirmiş oluyoruz. Evet, şimdi geri park alanındayız. Şu an biz ilk adım güzergahındayız. dokuz tane geri park alanımız var. Bir tane de sedan araçlar için olan var. Evet, buraya geldiğimizde de adaylarımız önce e, müsait olan bir park alanını seçecekler sınavda. Sonra sağ sinyal vererek yanaşacaklar. Burada gördüğünüz gibi dört duba var. Kural nedir burada? Geri geri gelerek kaldırıma elli santim sağ iki tekerin yanaşması gerekiyor. elli santim içinde kaldı. Mesela biz şuraya şimdi e, bir park çalışması yapıyoruz. Sağ sinyale gidiyoruz. Şimdi dört duba burada. Bazı açılar var. E, tabii farklı geri park yöntemleri var ama biz daha çok adayların daha rahat yapacağı ve daha garanti olacak yöntemle park yapacağız. Şimdi öncelikle bu dört dubanın en sol öndeki şu an pet şişe olan dubayı yani bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapacağım? E, o dubayı gördüğümüzde sağ sinyalle yaklaştıktan sonra biraz ilerleyip duruyorum. Geri vitesi atıyorum. Dörtlerimizi yakıyoruz. Evet, şimdi şöyle dönüp bakıyoruz. Nereye bakıyoruz? Kelebek camı. Kelebek camı şurası. Arabalarda. Kelebek camı bize bir yardımcı olacak. Çünkü neden? Hizalı o pet şişeli olan dubayı kelebek camda baktığımda burada görmem gerekiyor. Sonrasında ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu tam sağ kırıyoruz. Pedallarımızda da yine aynı şekilde debriyaj freni bırakıyoruz. Debriyajımızı hafif çekerek araba yine yavaş yavaş acele etmeden. Sol aynaya bakarak geliyorum kelebek camdan sonra. Sol aynadan park edeceğimiz yerdeki arkadaki iki dubayı gelene kadar geri geliyorum. Birinci dubayı gördüm.
Yavaşlamak için freni kullanıyorum. Debriyajım yarımda şu anda. Yine fren yarım debriyajla geliyorum. İkinci dubayı gördüm. Debriyaja tam basıp frene basıyorum. Şimdi ne oldu? Yine lastiklerimiz böyle düz geleceğim geri. Yarım tam tur yaptıktan sonra, yani bir buçuk tur yaptıktan sonra arabamızı düz olarak geliyoruz. Burayla işimiz bitti. Sağa bakıyoruz. Sağda da az önce kelebek camda gördüğümüz dubayı dikiz aynamızın arkasına, arkasına olacak şekilde kendimizi ayarlıyoruz. Şu anda tam arkasına aldık. Sonra direksiyonumuzu tam sol yaparak arabayı akıtmadan arabayı, aynayı da tabii aşağı indireceğiz. Orada çizgiyi kaldırımı görecek şekilde araba geri geri geliyor. Şu an çizgiyi içinde lastiklerimi düzeltiyorum. Parkımız gerçekleşmiş oluyor. Sonra boşa alıp e, komisyonun onayını bekliyoruz. Tamam, park başarılı diyor. Ondan sonra yine sol sinyal verip çıkışımızı gerçekleştireceğiz.